Oui, bonjour.
Bonjour, est-ce que je peux avoir un moyen café s'il vous plaît?
Un moyen, pardon?
Un moyen café.
Oui.
Demi-crème avec deux sucres, s'il vous plaît.
Demi-crème et deux sucres. Autre chose?
Ouais, c'est tout.
OK, avancez.
Merci.
Bienvenue.
Merci. Herkese yeni bir videodan daha selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden çarşamba ve benim tırnak randevum var. Tırnaklarımı yaptıracağım. Saat 10'daydı randevum. Saat 10'a 5 var. Zaten 5 dakikaya da orada olurum. Sabah uyandım, Ares'i gezdirdim, geldim. Güven erken gitmişti. Arjin'de bugün son sınavı var. Çok şükür kurtuluyor. 2 gün sonra da Londra'ya uçuyorlar biliyorsunuz. Çok heyecanlıydı. İnşallah sınavı güzel geçer ve artık Arjin de yaz tatiline giriş yapıyor bugün itibariyle. En sonunda çok şükür kızım gerçekten çok yoruldu bu sene. Okul üstüne okul bayağı yıprandı yani. Çocuğum birazcık gitsin, gezsin, tatil yapsın, kafasını dağıtsın, gelsin. Hak etti, gerçekten hak etti. Öyle yani şu an dediğim gibi tırnaklarımı yaptıracağım. Böyle güzel bir açık renk yapmak istiyorum. En son kırmızı yapmıştım biliyorsunuz. Bu sefer de dedim açık renk olsun. O yüzden gidiyorum. Bugün başka planlarımız daha var. Akşam aslında birkaç gün önceydi Sema'nın doğum günüymüş. Ben bilmiyordum. Arjin söyledi. Sema'nın doğum günü olduğu için ona bir sürpriz yapmak istedik ve bu akşam işte pasta yaptıracağız, çiçek falan yaptıracağız. Sürpriz yapacağız, yani evlerine gideceğiz. Tabii ki de Gülten biliyor. Gülten'le birlikte planladı Arjin. O yüzden bugün akşam oradayız. Oraya gideceğiz. Hep birlikte Sema'nın doğum gününü kutlayacağız. Öyle yani bugünkü planlar o şekilde. Tırnak randevumdan sonra da kaşlarımı aldırmaya gideceğim. Pasta almaya gideceğim. Yapabilirsem, yetiştirebilirsem Krispy Kreme'e gideceğim yine. Donutlardan alacağım. Gülten çok seviyormuş. Dedim onun için alayım. Giderken onu da götürürüz. Ve bir de şeye gitmek istiyorum. Elektronik mağazaya istiyorum. Best Buy ya da Gosling var burada. Gidip kendime bir mikrofon bakacağım arkadaşlar. Çünkü bazen ses iyi olmuyor dışarıdayken falan, az duyuluyor ya da çok dışarıdaki dış sesler çok geliyor daha doğrusu. O yüzden dedim bir mikrofon bakayım, şöyle bir göz atayım. Yani gün başlasın. Evet, geldim şimdi ben arkadaşlar. Başladı tırnaklarımı yapmaya.
Böyle çok güzel bir salon. Şimdi ben bir renk seçeyim. Evet, şu an çok netlemiyor ama şu rengi yapacağım. Çok açık bir renk.
Perfect. No, merci à vous.
Evet arkadaşlar, tırnaklarım böyle oldu. Çok güzel, tertemiz, pırıl pırıl, açık bir ton. Çok temiz görünmüyor mu? Evet, tırnaklarımı bitirdim. Gerçekten çok sevdim. Şurada da göstereyim şöyle. Bakın, çok tatlı, böyle fresh bir tırnak. Çok uzun da yaptırmadım. Bir önceki biliyorsunuz kırmızı ve küttü. Küt yaptırmıştım. Bir tık daha uzundu. Bunu böyle daha dedim derli toplu olsun. Hem de oval yaptırdım. Sizce nasıl oldu? Ben çok beğendim. Şeye gidiyoruz. Önce hemen buraya yakın olduğu için gidip mikrofon bakacağız. Oradan sonra da kaş aldırmaya gidiyoruz. Evet, bakın şu Gosselin mağazasında kameraya ait her şey var. Bütün işte kamera aksesuarları, kameralar, ışıklar. Güzel bir yer. Kamp malzemeleri bile var yani. Evet, mikrofonlar burada ama benim istediğim bir marka var. Onu göremiyorum. Şunu önerdiler. İki tane mikrofon ve işte bir de bir aksesuar bir şey varmış. Ama pahalı geldi. 279 dolar. Ups. Şu. Okay. Bayağı pahalıymış ya şeyler, mikrofonlar. Şimdi hemen burada bir de Best Buy var. Bir de Best Buy'a bakıp öyle gideceğim. Arkadaşlar bakın, şu markayı istiyordum. O da çok pahalıymış. 350 dolar. Evet arkadaşlar, bakın şöyle iki tane olandan aldım. Bunun fiyatı daha uygundu. Deneyeceğiz. Bakalım, çok heyecanlıyım. Bazen hani Arjin'le de çekim yaptığımızda ikimiz de kullanabileceğiz en azından. Kablosuz gayet iyi olacak bence.
Kaşlarımı da hallettim. Şimdi çıktım. Pastaneye doğru gidiyorum. Çok güzel. Her zaman aldığım Greklerin pastanesine gidiyorum. Oradan güzel bir pasta seçeceğiz. Bakalım. Arkadaşlar bakın, pastanenin ismi de Ambrosia.
Son sözü yok ki biter deme. Olan benim değil, yalan yalan yalan.
Yeah. Here's to the good days, here's to the sorrows. If this is a mistake, I know about tomorrow. I don't wanna fight no more, 'cause I don't feel the need no more, no. Just wanna make it stop. Maybe it's something in the water, or maybe we just hit the end of the road. Right now it doesn't even matter. It's too late not to let it go. And that's why I wish you the best and say
Bir sürü ütü yaptım. Şurada var, şurada var. Burada, bu arkada Güven'in gömleği ve şurada bir Arda'nın pantolonu. Daha katlanacak çamaşırlarım var. Halıyı daha sermedim. Çocukların gitmesini bekliyorum. Büyük bir temizlik yapıp öyle sereceğim çünkü. Şimdi şunları götürüp asıyorum ve hemen duşa giriyorum. Kızlar ben duşumu aldım. Şöyle kendime geldim. Dinlendim biraz da. Şimdi çıkıyoruz artık. Burada şimdi size bir pastayı göstereyim istedim. Açabilirsem, açamazsam da artık ne yapayım, göremeyeceksiniz. Saçımı da vallahi şöyle topladım. Hiç makyaj yapmak istemedim. Akşam oldu zaten. Bir daha uğraşmak istemedim. Bir rimel sürdüm sadece. O kadar. Vallahi pastayı açamayacağım çünkü çok güzel şey yapmışlar. Kapatmışlar ama size şunu göstereceğim.
Aa, bijou, buji.
Buji aldım da lighter'ı unuttum. Evet. Gülten bu Krispy Kreme'i çok seviyor. O yüzden ona bir de bunları aldım. Bakın. Öyle hadi. Şimdi biz artık gidiyoruz.
Anne tek iki tane mi natural aldın?
Anneciğim kendileri bir dakika karanlık etme. Kendileri Ya seçmedim canım işte karışık istedim.
Seçseydin canım. Biliyorsun bunlar yenmiyor.
Gerçekten mi? Ama karışık olsun dedim.
Ne bileyim, çok ağır bir şey.
Seviyordur belki.
Ev hangisi?
Devam et. Evet, biz geldik şimdi. Sadece girişi çekelim istedik. O yüzden çekim yapmaya başladım şimdi. Git Arjin. Arjin sen aslında git git ileriye park edelim.
Oh shit. Şeyleri açık.
Neyleri?
Ama onlar değil mi?
Onlar değil, onun yanı tarafı.
Bu mu? Okey. Ben buraya gideyim o zaman.
Sen buraya park et, şuraya park et Arjin. Geriye gel.
Eşyalar yok.
Aa, onlar ha, oradalar.
Aa.
Tam onlar da geldi zaten. Şilan'la Filiz de geldi. Onlar da orada park ediyor. Ay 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 Allah'ım. Şeyim. <laughs> Nedir o? Başım döndü. Evet, şimdi burada hazırlayabilirsin.
Hello.
Bağırma kızım. Duyarlar.
Ay.
Bağırmayın.
Pardon.
Selam. Sessiz oluyoruz. Çok sessiz.
Açıyor mu?
Aç aç. Aha.
Arya.
Aç.
Olmuyor.
Ay.
Il nous faut genre un ça.
Şimdi bunu ikisini nasıl açarız?
It's gorgeous.
Selam.
What's gorgeous?
Hi girl.
Ne haber? İyi sen?
Güzel.
Duş aldım. Evde klima açıktı.
Ben de.
Sen de mi duş aldın?
Hello ma belle.
Evde de klima açıktı, üşüdüm.
Allez, on porte la
Ne?
Hello Sheila.
même couleur.
Bakın çiçeklere.
Et moi,
Evet, böyle bir çiçek de yaptırdık
Güzel mi?
je les appelle mes kiwis
Sema'ya.
Evet.
Çok tatlı olmuş.
Değil mi?
Aha, çok güzel.
parce qu'il y a une cat comme kiwi.
Ama pastayı açamıyoruz. Aynen aynen öyle Filiz'e versen.
Nasıl açacağım ben şimdi bunu ya? Écoute, moi, là, je suis pas une mère, hein.
Ha.
Ça paraît.
Oy.
Je suis pas les techniques.
Ça marche?
Ouais.
Oy.
Nice. Il y a un bail qui a déjà tombé.
Aa, evet o düşmüş. Arjun koysana. Bir şey olmaz, koy. Çok koyma. 3-4 tane.
Non, mais pas besoin de.
Kaç kişiler onlar?
Ouais, mais quand même, là.
6 kişi.
Okey, sanki arabayla geldi.
Bence.
Diyecektim ya. Yo, c'est vraiment jamais. Je te jure.
Şöyle üç tane Comme ça.
Aynen. Aynen yeter 3 tane Arjun.
Non, mais toi, au pire, t'es un peu plus loin, tu comprends?
Damla.
Arjun 3 tane yetmez mi?
Bas Damla l'autre jour, elle me faisait parce que arabayla gittim
Tamam hadi 5 olsun.
Non, azıcık daha olsun, bir şey olmaz.
süpürge.
Attends, je t'ai pas écouté.
Arjun sen beni dinlemiyor musun anne?
Oui, non, dinlemiyorum.
Şu an beni dinlemiyor. 3 tane yeter diyoruz, habire koyuyorsun.
Şilan'la konuşuyorum. Ya bir şey olmaz. Koysun, güzel oluyor.
İyi koy tamam hadi koy.
Madem var.
Yakması zor oluyor.
Ay gibi son.
Nerede kız bu? Aradım çık diye.
Çok acı.
Buraya gel dedim mi?
J'ai dit, donne-moi le jour parce que j'ai pris le temps pour aller
Çık geldik dedim.
Ama buraya gel dedim mi?
chercher du
Çünkü kızlar önce
Dedim.
And I always do.
girmiş kapıda onların kapısında
Judge me.
Honnêtement,
buluşacağız.
Yo yo, en son buraya bu dedik.
moi j'aurais bien marché, tu me connais.
Yağmur yağıyor diye en son buraya karar verdik. Kız nerede bu daha? <laughs> Daha görünürlerde yok. Görünürde yok.
On fait tout ça, on fait tout ça.
Je le fais parce que
Heyecanlı mıyız?
Biraz var heyecan.
Bir şey diyeceğim. Şu an buradan acayip güzel bir ışık size vuruyor, anlatamam ya.
Gelin kızlar.
Maşallah.
Bunun üstüne de koyalım.
Suzi çok şükür. Nerede kaldın?
Ay ama anca. Sen de bunun üstüne de bir tane buji koyacağız.
Ne getirdin? Ay Suzi, karnım o kadar aç ki.
Çıkar. Gerçek mi?
Yemin ederim.
Tantuni yapmıştık, çok güzel.
Kızlar şurada kutuları şuraya götürüp orada yapalım çünkü
Ay döktüm çöpe geri ya.
Doğru söylüyorsun.
Güvenle Arda Carrefour'a gitti. Dedim ki bana makarna getirin.
Hı.
Geç kaldılar. Dedim ki getirmeyin.
Prends la boîte? Ouais, de ce point-là.
Acaba komant mı yapsak?
Hayır ya, yerim ben şey yerim.
Hı, doyar mısın bununla?
Pastayla mastayla şununla bununla doyarım.
Nasılsın? İyiyim sağ ol canım, sen? Ben de iyiyim. How are you? How are you? Ya. <laughs> Şuna biz niye? Senin doğum günün.
Hadi mumları yakalım.
Burada kapıda yapalım.
Mumlar.
Gel şu köşede yak, gel şu köşede yakın gel.
Şu divanda yapsam mı?
Ay bizim sürprizimiz anca bu kadar olur zaten.
Hadi yakın.
Görmesin. Görür mü oradan?
Aa, camdan görebilir.
Kim açarsa da açsın, c'est pas grave. Kızlar tranquille. Artık biz.
Ay Suzan sushi niye diyorum ben buna ya? Çiğ köfte yapmış.
Evet çok güzel.
Çiçeğini yesinler.
Bak alert gönderdim. Şimdi gideceğim o umarım.
Ay vallahi duyar.
Ay bana dedi ki ne yaz. Bana dedi yaz Suzan. Unuttum ben, yazmadım.
Yazdın mı? Kapıdayız diye.
Yazdım, evet.
Dur o da açsa da olur, c'est pas grave.
Ama Sema açsa daha mantıklı.
Tabii ki. Kim video çekiyor?
Öbürü istersen boş ver, yapamıyorsan.
Siz de çekin, siz normal çekin.
Dur ben yazayım, Sema açsın. Zile bastınız mı?
Ben yan çekiyorum, siz düz çekin.
Ne? Basmadılar mı? Allah bunları buldu ya. Hadi zile bassın.
Basalım.
Anca gelirler.
Okey.
Pastan öne geç.
Türkçe değil mi?
Ay bir tane
Evet, Türkçe, Türkçe.
Türkçe mi İtalyanca mı? Pastası.
Ne yapalım?
Yo yo şey Farsça.
Pastalı öne geç.
Sürpriz mi? İyi ki doğdun mu?
Ne diyoruz?
Hay iyi ki doğdun.
İyi ki doğdun Sema.
Ben.
Tamam ben kapıya basıyorum.
Sen şöyle arkamıza geç biraz.
Geçeceğim. Arjun öne geçsen.
Bunu teyze sen çek biz şey yap.
Aynen. Hadi.
Saçınızı yakmayın.
Hadi.
Okey Filiz zile bas zile.
Bastım bastım.
Bastın mı?
Ne sürüyor? Ya seninki sensiz, seninki önemli.
Bir daha bas. Bir daha bas, bir daha. Geldi geldi. İyi ki doğdun Sema. İyi ki doğdun Sema. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana. <laughs>
Büyüğünüz iki tane olsun. Hadi.
Gel
Okay.
Un autre.
Un autre.
Haydi bakalım.
Sağlık, mutluluk, huzur.
Huzur. İnşallah.
İnşallah.
Kıza ne?
Hadi happy birthday.
Ha?
Bravo. Konfet. Hadi bakalım geç. Çiçeği güzel.